Herkese merhabalar arkadaşlar. Merak kanalına yeniden birlikteyiz. Bugün Roblox'ta yepyeni bir zıplama oyunu oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte zıplama oyunu oynayacağız. Şimdi ben birazcık oyuna girdim. Birazcık ilerledim çünkü videonun başlangıcı da birazcık sıkıcı, sıkıcı böyle sıkıcı olmasın diye ben bayağı bir ilerledim. Şimdi yepyeni bir zıplama oyunu oynayacağız. Belki yarın bu video birazcık like atarsanız yani Find the Markers da oynayabiliriz. O zaman hadi oyunumuza başlayalım. Şeker Kulesi'ndeyim ben şu anda. Bence gayet çok kolay. Çok kolay bence. Çünkü benim hızım hem premium olduğum için ikişer ikişer artıyor. Hem de benim petim buna ekstra 3 atlama veriyor. Yani tamam. Evet yani evet. Hadi ya. Arkadaşlar. Benim hızım acayip fazla demiştim ya. O kadar da fazla değilmiş. Neyse. Şuradan şuraya hile yapsam. Lav kulesi. Lav kulesi var orada. Bom. Bunlar benim için iyiyiz bence. Kızın geldiği yeri bir saniyede geçtim arkadaşlar. Neyse. Hop. Arkadaşlar efsane zıpladık. Şuradan da şuraya boing. Ya bakın arkadaşlar ben oraya takılmıştım değil mi ben size? Burası çok zor. Bayağı beklememiz gerekiyor bunun için. Burayı yapıyordum da. Orası bayağı zor. Acayip beklememiz gerekiyor ya. Bu arada oyun adını göstereceğim size. 10 zıplama. Oo. Saniyede zıplama zıplama. Neyse arkadaşlar. Bakın bu sefer gideceğiz. Arkadaşlar bu ne değil? Geçemiyoruz resmen. Çok zor yapmışlar. Buraya bir 5 5 5 alırım, bayağı zor çünkü. Ya tam da dibindeydim. Hadi. Ya hadi çok az kaldı, çok az kaldı. Biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Çok ucuz oraya. Kuza bak. Kız coşmuş. Oo. Yes. Arkadaşlar şov yaptım. Arkadaşlar. Bu acayip ilerledim ya. Biz şimdi bu kısmı da tamamlamamız gerekiyor. Kaç wins verecek? Çocuk da yapıyor bak. Çocuk uçtu gitti.
Çocuk lav kulesine geçti. Çocuk uçtu. Çocuk bu oyunu bitirmiştir ya. Hakikaten bu çocuk bu oyunu bitirmiştir. İzler var. Bir kazanma, kazanma. Gökkuşağı bayağı iyi. Ama 20 kazanma çok fazla. Çok fazlaymış. Oo, çok zor. Benim için çok zor. Ben burayı tek yaparım bence bu sefer. Evet, bence tek yaptım derim. Çok az kalmıştı be arkadaşlar ama ya. Çok az kalmıştı. Nükleer bomba ne? Ya herkesin nükleerdir ya. Keşke Robux'um olsa da. Pizza var. Al, süper altın bombox ne ya? Bombox. Para çantası 5 kazanma. İçinde bunun Robux mu var yoksa? Aha. Aşağı iniyorum. Arkadaşlar beni kurtarın. Şimdi siz görürsünüz. Ya ne kadar. Pembe katmana bir geçeyim ben. Buraya da bir geçeyim. Ya çok az kalıyor arkadaşlar. Hadi zıp zıp zıp. Arkadaşlar bayağı bir wins istiyor. Ben burada asla sıfırlamam bak. Hadi şuradan. Hadi hadi ya. Çok güzel arkadaşlar. Biz o fullene kadar şurada birazcık gezelim. Katalog neymiş? Aa, deneyin. Denedim. Kapat. Aa arkadaşlar burada Roblox karakterimizi düzenleyebiliyormuşuz. Tam bildim. Ya şey Robux'la ama benim sıfır Robux'um var, evet. Evet gerçekten çok özür dilerim. Benim sıfır Robux'um var. Ve bunu size açıklıyorum. Sıfır Robux'um var. O yüzden Robux almıyorum zaten. Kış. Saç, gömlek. Ya burası mağaza mı Allah aşkına? Oo, iki kazanma veriyor. İki kazanma da fena değildir ha. Bak burası. Yeah, oh. Yaptım. Arkadaşlar. Sonunda dokunma. Dokunmayacağım. Dokunmayacağım zaten. Şuna dokunacağım. Uçuyorum.
Hii, az kalsın dokunuyor. Arkadaşlar buna dokunursam 2000 kazanacağım. Kabul etmiyorum. Dokunma geç. Arkadaşlar. Ya 5 galibiyet istiyorum. Ben bu alanı bitiririm. Bak tek zıplayışta bitiririm. Bak şimdi. Bir zıplayışta da bitiririm arkadaşlar. Bitti. Bitti. Geçti. Geçti. Bitti. Bitti. Geçti. Geçti. Bitti. Dokunma diyor. Dokunmayacağım tabii ki de, salak mıyım ben? Boy. Boy. Bakın şimdi. Arkadaşlar coştum. Tamam. Ben buna dokunmak zorundayım çünkü dokundum. Evet, 3 kazanma, 6 kazanma, 10 kazanma, 13 kazanma. Arkadaşlar ya. Hızım acayip azaldı bu arada. Nay. Biz petler nerede? Ha, bunu. Bir dakika. Bu 10'luk, bu da 20'lik. Tamam da. Bir kazanma nerede? Bir kazanma da kaldı. İlk kazanmalı pet atacağım. Bunu gelişeceğim ben. Tamam arkadaşlar, şimdi şuradaki Roblox pet. Burayla bayağı zaten. İçlerini taco açmışlar arkadaşlar bunlar. Taco. Stop your mind and close your eyes. Tamam, geçmiş. Güzelmiş. Oo, bu güzele benziyor. İki tane taktım. Bir tane daha açayım mı? Bir tane daha açacağım be. Kızım coştu ha bu arada arkadaşlar. Hadi bir tane daha güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Hadi hadi hadi. Aynısı. Neyse. Evcil hayvan. Tekrar açtım. Tamam. Petlerimiz bizi bayağı iyi zıplama veriyorlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Lütfen videoma like atmayı unutmayın. Kendinize